Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Beyaz, yeşil ve pembe kullanacağım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şöyle iki buçuk milimde tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyorum. Hemen sihirli halkamı oluşturuyorum. Şöyle zincir çekerek bir tane yuvamı oluşturdum. Hemen birazcık küçülttüm. Şöyle tutuyorum. Bir tane zincir çektim. Başına bir kere doladım. Hemen yuvamın içine batıyorum. Buraya yarım trabzan yapacağız. Şöyle ilmeğimi çıkardım. üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapatıyorum. Başını aldım. Tekrar yuvaya batıp yarım trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarım trabzanımızı yaptık. Hemen sihirli halkamın ipimi çekip bunları beraber biriktirdim. Şimdi buradaki ilk baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanın tepesine battım. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir, iki tane zincir çektim. Başını aldım. Aynı yere, aynı dibine batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Bir, zincirle beraber iki oldu. üç, dört, beş. beş tane buraya trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Zinciri de saymış olduk. Hemen ilmeğimi çıkarıyorum. Buradaki en baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Hemen ilmeğimi de geçirip bunun içinden geçirip buraya bir tane popcorn yaptık arkadaşlar. Yani mısır tanesi yaptık. Türkçesi bir, iki, hemen başını aldım. Tekrar bir sonrakine batıyorum. Yine beş tane buraya trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk baştaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi geçirip bir, iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde sekiz tane olana kadar yapıp tamamlayalım.
Şöyle sekiz tane yaptık arkadaşlar. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra aralara iki zincir çekiyorduk. Buraya da iki zincirimi çektim. Hemen buradaki tepedeki portjonumuza batıyorum ve şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Hemen burada zincirimi çekiyorum. Bunu üstünü yaparken saklayacağım. Hemen şimdi beyaz ipimi alıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Bunu burada bıraktım. Herhangi bir yerinden başlayabiliriz. Hemen şöyle şuradan başlayacağım ben. Sıradaki herhangi birinden başlayabilirsiniz. Aradaki zincirlerden şöyle ilmeğimi geçirdim. İlmeğimi sabitledim. Sabitledikten sonra bir iki tane zincir çektim. Başına aldım. Buraya dört tane trabzan yapıyorum zincirle beraber. bir, iki, üç. Bir de zincirimiz var. Zincirle beraber dört tane oldu arkadaşlar. Hemen buradaki baştaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve içinden geçiriyoruz. Bir, iki tane zincir çektim, başını aldım. Şimdi yine aynı yere yapıyoruz. Burada sayımızı sekiz olanı on altıya çıkaracağız. Yani iki katına çıkaracağız mısırlarımızı. iki, üç, dört. dört tane yaptık. Hemen baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Hemen ipimi, ilmeğimi geçirip buraya bir, iki zincir çekip tekrar başına alıyorum. Bir sonraki zincire, ara zincire geçiyoruz. Yine buraya da arkadaşlar dört tane trabzan yapıyorum. dört tane trabzanımı yaptım. Hemen ilmeğimi çıkarıyorum. Baştaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi geçirip bir, iki zincir çekip aynı yere tekrardan trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Hemen buradakine batıyorum. Baştaki trabzanıma ilmeğimi çekip iki tane zincir çekiyorum. Bu sırada da her bir aradaki zincirlere iki tane yaparak bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar.
Hepsini yapıp bitirdim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane olmuş oldu. Şimdi buraya iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Hemen buradaki son yaptığımız popcorn'un başına batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle ipimi kesiyorum. Şimdi yeşil ipimize geçiyoruz. Yeşil ipimi aldım. Hemen ilmeğimi hazırladım. Buradaki herhangi bir zincirin içinden geçiriyorum. Hemen buradaki ilmeğden bir zincir çekerek tutturdum. bir, iki tane de zincir çektim. Buraya yine dört tane arkadaşlar ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber dört olacak. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Hemen şöyle baştaki trabzanın tepesine batıp yine mısırımı yaptım. bir, iki, başına aldım. Bir sonrakine batıyorum. Burada öncelikle tek yapıyoruz. Sonra çift yapacağız üç tane. bir, şöyle şunu da yürütelim arkadan. iki, üç, dört. dört tane yaptım. Hemen ilmeğimi çıkardım. Trabzanın başına batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir. Tekrar aynı yere batıyoruz bu sefer. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Hemen baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir. Hemen bir sonrakine batıyoruz. Şimdi iki tane de buraya yapalım arkadaşlar. Sonra tek yapacağız. bir, iki, üç yapacağız. Buraya tek yapacağız. Ben bunları yapayım. Şöyle bir tane başta tek yapmıştık. bir, iki, üç tane çift yaptık. Aynı yere batarak iki, dört, altı tane arada yapmış olduk. Şimdi tek yapıyoruz. üç taneden sonra tekrar tek popcornumuzu yapıyoruz. üç, dört. dört tane ördüm. Hemen ilmeğimi geçiriyorum ve geçirdim. bir, iki zincir. Buraya batmıyoruz. Burayı tek bırakıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Buraya çift yapacağız. Arada bir tane, iki tane yan yana boş geliyor arkadaşlar. Onu siz kendinize göre ayarlayın. Bir tane daha ileride boş yapıp iki tane yan yana gelmesini önleyebilirsiniz. Şöyle hemen trabzanlarımı yaptım.
bir, iki zincir, tekrar aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bu şekilde burayı sıra sonuna kadar örüp tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Şöyle arkadaşlar, burada iki tane tek yan yana geliyordu. Ben şurada tekimi yaptım. Sonra iki tane yapıp, yani arada iki tane oldu. Üç tane değil de iki tane yan yana olmuş oldu. Hemen şöyle sıradaki iki tane zincirimi çekiyorum. Sıradaki tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Hemen şöyle arasına batıyorum. Bir zincire batıyoruz, ara zincire. İki tane sık iğne yaptım. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Yine iki tane sık iğne yapıyorum zincirin içine. Tekrar bir tane zincir, iki tane sık iğne. Bu şekilde sıramızı bir zincir, iki sık iğne yaparak tamamlayıp bitirelim. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Hemen şöyle sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane de zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Bunu arkaya alarak saklayabiliriz. Şimdi en üst kısmını yapıyoruz. Şöyle bir tane zincir çektim. Kilit olarak kullandım. Bunu saymadan buraya yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. bir, iki, üç defa doladım. Hemen en baştaki zincirime batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Öncelikle tek bir çıkmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. beş seferde çıktım. Şöyle düz olmasını, ikisinin de aynı boyda olmasını sağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. iki, üç defa doladım. Hemen zincirimin ilk zincirime batıyorum. Zincirime battım, ilmeğimi çıkardım. Öncelikle tek. bir, iki, üç, dört, beş seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. iki, üç seferde doladım. Hemen dibine batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Öncelikle tek.
iki, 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 iki kapat. Şimdi arkadaşlar bu şekilde on iki tane olana kadar yapalım. Ben on ikiye tamamlayayım. bir, iki, üç, on iki tane olana kadar yapıp bitirelim. Şöyle on iki tane yapıp tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şöyle on iki. on iki tane yapıp tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yaptığım halkanın içine batıp buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane sık iğnemi yaptım. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Yine buraya da on bir tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde on bir tane her birini yaparak tamamlayalım. Şöyle bütün sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi diğer kısmına geldi. Zincir çektiğimiz yere biz önce sararak yaptığımız trabzanlı beşli trabzanlı bölümü yapmıştık. Şimdi tekrardan buraya yine on bir tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle ipimi de yürüttüm, içinden sakladık. on bir tane yaptım. Tekrar bir sonraki hemen zincire geçerek yine buraya da on bir tane yapacağız. Şöyle halkalar oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen bir sonrakini geçiyorum. Bunların hepsini bu şekilde yaparak tamamlayalım.
Hepsini yapıp bitirdim. Sona geldik. Şöyle son sık iğnenin başına batıyorum. Hemen ilmeğimi çıkardım. Kaydırma yöntemiyle kaydırdık. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Arkadaşlar on iki tane halkalarımızı yapıp iki tane hazırladık. on iki on iki tamamlamış olduk. Şimdi şöyle bu halkamı beyazın içinden şöyle aşağıya doğru geçirdim. Şimdi yukarıdaki halkamın içinden beyazı geçiriyorum. Şöyle beyaz halkamı beyazın pembenin içinden geçirdim. Ve beyazı açıyorum şimdi. Üstte hangisi ise onu açıp diğerini içinden geçiriyoruz. Bu şekilde hepsini içinden geçirerek tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle hepsini geçirip geleyim. Arkadaşlar hepsini geçirdim. Şöyle şöyle getiriyorum. Şimdi bu beyazı pembenin içinden geçiyoruz. Ben şöyle iğnemi de taktım. O yüzden şöyle önce iğneyi geçiriyorum. Hemen beyazı da geçiriyorum bunun içinden. Beyazı buraya dikeceğim şimdi. Şöyle düzgün olmasına özen gösterelim. Pembeyi şöyle şöyle getirdim. Bunu da buraya dikeceğim. Şöyle uç uca pembelerimizde uç uca dikeceğiz şöyle şuradan. Hemen ipimi buraya bağladım arkadaşlar. Daha önce kısa kestiğim için burayı bitirirken uzun kesseydik bağlamamıza gerek yoktu. Ben biraz kısa kesmiştim. Şöyle hemen şunu alıyorum. Şu ipimi şöyle iğnemi yukarı çıkarıyorum bağladığım yere. Hemen şöyle burayı biriktiriyorum. Şimdi bunların ikisini beraber dikeceğim.
Şöyle arkadaşlar hemen şöyle yuvarlak olarak düzelttim. İpimi buradan koparmadım. Son eklediğimiz iple dikeceğim ben. Hemen şöyle daha önce yaptığımız modelimi alıyorum. Şöyle ortasına yerleştirdim. Herhangi bir yerinden başlayabiliriz. İğnemi alıyorum. Hemen şöyle bir netleyelim. Buradaki şöyle ilmeklerden geçerek arkaya, bu ipim buradaydı zaten. Tekrar şöyle yapıyorum. Şöyle ipimiz bu tarafta olsun şöyle. Hemen şuradan geçiyorum. Ve buradan da geçiyorum. Şöyle içinden. Ve hemen şöyle şuradan sıradan geçiyoruz. Şöyle her birinden her bir tane arada atlayacağız. Bir tanesini dikip birini atlayacağız. Bir tanesini dikip şurada bir tane atlayacağız. Bunu atlıyorum, şundan dikiyorum. Şöyle arkasından alıyorum. Bunu atlayıp birinden dikiyorum. Hemen bunu atlayıp bir sonrakinden dikiyorum. Şöyle bir görüntümüz olacak. Şimdi bunu hepsini bu şekilde dikerek buraya kadar gelelim. Arkadaşlar ben ikisini de yapıp tamamladım. Pembeyi sizinle beraber yaptık. Sarıyı kamera arkasında yaptım. İkisi de çok şık ve çok da güzel oldular. Umarım siz de beğenir, benimle beraber yaparsınız. Bunlardan çok güzel çanta yapabilirsiniz. Biriktirip çok güzel yatak örtüsü yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel motifler oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.